Her testin en sevdiğim sorusunu çözüyorum. Part yüz bir. Arkadaşlar videoyu durdurup kendiniz deneyin ve sonra çözüme geçelim. Şimdi burada otuz iki derecelik çevre açının gördüğü yay iki katından altmış dört derece olacaktır arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir kuralımız var. Önemli bir kural. Bunu aklınızda iyi tutmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi E D kirişi çift çizgi. E, A B kirişi de çift çizgi. Arkadaşlar bir çemberde uzunlukları eşit olan kirişlerin böldüğü yay dereceleri de eşittir. Yani burada çift çizgi altmış dörtlük bir parça bölüyorsa burada da çift çizgi altmış dörtlük bir parça bölecek. O yüzden buraya altmış dördü yapıştırıyorum. Şimdi çember yayının tamamı üç yüz altmış. Biz iki tane altmış dört yani yüz yirmi sekiz aldık. Bize ne kaldı buraya? iki yüz otuz iki derecelik bir parça kaldı değil mi? O zaman hadi bakın buradaki x açısının karşısına iki x diyelim ve buraya da iki yüz otuz iki eksi iki x diyelim. Şimdi yapmamız gereken şey dış açı hesaplamak. Dış açıyı nasıl hesaplıyorduk? Uzun yayın ölçüsü eksi kısa yayın ölçüsü bölü iki şeklinde hesaplıyorduk değil mi? Bu kırk sekize eşit. Buradaki eksiyi içeri dağıttım ve ikiyi karşıya gönderdiğimde ne olmuş oldu? dört x eksi iki yüz otuz iki doksan altıya eşit olmuş oldu. iki yüz otuz ikiyi karşıya attım. dört x ne yapar? üç yüz yirmi sekiz yapar. X de buradan seksen iki gelir.